Sevgili öğrenciler, AYT 8. denemeyle beraberiz. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Çok fazla okumayacağım. Şekil 1'de konumdan serbest bırakıldığında 5 bölü 12 tur dönüyor. 5 bölü 12 turun kaça karşılık geldiğini bulmak istediğimiz zaman 360'a ne diyeceğiz? 360'ı 12'ye bölersek 30, o zaman 150 derece dönmüştür bu. Bu ne kadar dönmüş? Gene 3 bölü 12 ise kaça 360 olacaktır? Bunun da 12'de 3 olursa o halde bu da 4'te 1 olduğuna göre demek ki bu da 90 derece dönecektir. O halde hemen bir bakalım. Her parça 60 derece olduğu için bir L'nin yerini aldığı zaman 60 derece döndü. M'nin yerini aldığı zaman 120 derece döndü. Birinci şekilde yarısına kadar geldiğinde 150 dereceyi tamamlamış oldu. Peki ondan sonraki parça hangisi? L parçası var ve eksenden geçmekte. İkinci şekilde ise dönme miktarı K'nın, K'dan başlayalım. O halde dönme miktarında 90 derecelik bir dönüşte L'nin pozisyonuna geldiği zaman 60 derece dönmüş oldu. Bir dönüş daha yaptığımızda tam gene L buraya geldi. Dikkat ederseniz L'nin pozisyonu gene bu, K'nın pozisyonu gene bu şekilde. Yani şöyle dikkat edelim. Her iki tarafta da düşey eksenin geçtiği yerde L bulunmakta. O halde L bulunuyorsa ve salınım da yapmıyorsa, ki yapmadığı söyleniyor, sonuç olarak L'mizin kütle merkezi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Açılardan istifade ederek problemimizi çözdük sevgili öğrenciler. İkinci sorumuza geçebiliriz. İkinci soru momentumun konumu ile ilgili bir soru sevgili öğrenciler. M ve 2M tam 0 noktasında, yani 0 0'da kenetlenmişler. 6'ya 4 birim olduğuna göre ve 0 0'da kenetlendiklerine göre 2t saniye sonra bunun hızına ben 3v, bunun hızına da dolayısıyla 2v diyebilirim. Yani 3'e 2 oranında söyleyebilirim. Şimdi ben O noktasında ortak kütlemiz 5 olduğuna göre, yani düzeltiyorum 3M olduğuna göre şöyle bir işlem yapacağım. Momentumun konumundan başlıyorum. M çarpı 3V diyorum. Ortak kütle 3M çarpı Vx diyorum. Yani x eksenindeki hızıdır. Buradan Vx kaç çıkmakta? Vx eşittir V çıkmakta. Yani ortak kütlenin hızı V olacaktır. Ama ne kadar saniye sonra? 3T saniye sonraki konumu sorulmakta. 2M çarpı 2V, V'den geliyor. 3M çarpı Vy diyorum. Buradan da Vy ne olacaktır? 4 bölü 3 V olacaktır. Şimdi ne yapacağım? Bakın şimdi bunlar bir kenarda dursun. Şimdi 6 eşittir diyeceğim.
Çarpı eşittir. Yani eşittir diyorum. 3V çarpı 2T diyorum. X üssü eşittir V çarpı 3T diyeceğim. Çünkü neden 6 eşittir 3V dedim? 2T saniye sonra nerede olduğuydu? Tam 0, 0 noktasında bulunuyordu. 3T saniye sonra da nerede olacaktır? X üssü onu belirleyecek. Aynı şekilde bunu Y için de yazabilirim. Onu yazarken de 4 eşittir 2V çarpı 2T. Çünkü 4 birim gitmişti. Aşağıdan geliyordu. Daha ne kadar gidecek? O da Y üstü kadar daha gidecek. Hangi hızla gidecek? 4 bölü 3V hızıyla gidecek. 3T daha gidecek. Burada oranlama neticesinde X üstü 3 çıkacak. Y üstü de 4 çıkacak. İlk önce hızlarımı buldum. Sonra da 3T saniye sonraki konumlarımı buldum. Yani X üstü 3'te, Y üstü de 4'te. Cevabımız A seçeneği. Biraz işlemsel yükü olan bir soruydu sevgili öğrenciler. Ama yapılmayacak bir soru değildi. 3'e geçelim. Evet, tam sorulacak sorulardan bir tanesi. Yorum gerektiren bir soru. İşlem yükü olmayan bir soru sevgili öğrenciler. Eğik düzlem var. M ve 2M kütleli cisimler, X, Y cisimleri sürtünmesiz, önemsiz eğik düzlemde bulunuyorlar. Yargılanan hangileri doğrudur? Bir kere aynı düzlemde, aynı eğik düzlemde bulundukları için ivmeleri aynı olacaktır. Yani Y cismi M'ye geldiğinde X de L'ye gelecektir. Çünkü hızlanmaları ikisinin de aynıdır. Kesinlikle bir doğrudur. Eğik düzlem boyunca cisimler arasındaki uzaklık sabit kalacaktır. O da kesinlikle doğrudur. Üçüncü yargı burada en önemli yargı. Şimdi Y cismi buraya geldiğinde X cismi de onun tabii ki yerini alacak. Ama X cismi hala hızlanmaya devam edecek çünkü eğik düzlemde bulunuyor. Eğik düzlemde bulunduğu için de bir müddet sonra daha da hızlanmış bir şekilde M'de olacak. Yani çünkü Y yatay düzleme geldikten sonra artık yatay düzlemde onu hızlandıracak bir faktör olmadığında X bir müddet sonra hızından dolayı Y'ye çarpacaktır. O da doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler. Dördüncü soru bir basit harmonik hareket sorusu sevgili öğrenciler. Deney asansörü var. Duruyorken asansörün tavanına esnek yayla asılmış X cismi düşey doğrultuda basit harmonik hareket yapmaktaymış. Ve X cismi maksimum hıza P düzeyinde ulaştığına göre asansör yukarı doğru hızlanırken diyor. Demek ki burası denge konumudur. Denge konumunda Cisim maksimum hızdadır. Alt ve üst noktalarda minimum hızdadır. Hatta sıfır hızlıdır. Tam üst tepede ve alt noktada. Yani denge konumu P noktası. Peki asansörümüz hızlandığında yukarı doğru cisim üzerinde dışarıdan fark edilmeyen ama cisim üzerinde olan bir ne olacaktır? Cismin kütlesi çarpı ve sistemin ivmesinden dolayı bir kuvvet daha oluşacaktır. Ve cismin periyodu azalır diyor. Hayır, periyot azalmayacaktır. Çünkü periyot M'ye ve K'ya bağlıdır bir kere. Buna eksi koyabiliriz. Cismin üzerinde bir kuvvet, ekstra bir kuvvet daha oluşacağı için maksimum hıza denge noktasının altında ulaşacaktır. O bilgi doğrudur. Yayda oluşan maksimum kuvvet de bu dediğim kuvvetten dolayı artacaktır. O halde doğru seçeneklerimiz 1 ve 3 olacaktır. Yanıtımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler diyorum ve 5. soruya geçiyorum. 5. soruya geldik sevgili öğrenciler. Hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda yapılan atış hareketlerinde hangisinde ivme vektörü sıfırdan farklı, sabit iken ve sabit iken hız vektörünün sıfır olduğu bir an vardır diyor. Serbest düşmede cisim bırakıldıktan sonra düşene kadar hep bir hızı olacaktır sevgili öğrenciler. Yani serbest düşme olamaz çünkü hızının sıfır olduğu diye bir şey söz konusu değildir. Yukarı yönde düşey atışta, yani cismimizi aldık, yukarı doğru fırlattık. Belirli bir noktaya geldi. Tam tepe noktasında ne oldu? Hızı sıfırdır. Cevabımız aslında B şıkkı ama diğerlerini de anlatmak istiyorum. Aşağı yönde atış, düşey atış, serbest atışın ilk hızlı halidir. Sonuçta hız vektörünün sıfır olduğu bir an yoktur. Eğik atışta da yani cisim bir şekilde atılmıştır. Belirli bir açısı vardır. Ve tepe noktasında bile cismimizin sonuçta bir hızı vardır. Hız vektörünün sıfır olduğu bir an diye bir şey söz konusu değildir. Yatay atışta ise belirli bir yükseklikten cismimizi fırlatmışızdır. Ve bu gene bir yörünge çizmiştir ve hiçbir zaman hızı sıfır değildir. Cevabımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Altıncı sorumuz birimlerle ilgili bir soru. Birimleri aynı olan skaler ve vektörel bir büyüklüktür sürat ve hız. Metre bölü saniyedir çünkü ikisinin de, ama süratte alınan yol, hızda ise yer değiştirme söz konusudur. Buna benzer ilişki aşağıdakilerden hangilerinde vardır diyor. A'dan itibaren başlayalım. Torkun hangisidir birimi? Newton metredir. Enerjinin de Newton metredir. Uymakta. B'ye bakalım. İtme momentum diyor. İtmeninki Newton saniyedir. Onu da yazalım.
Momentumum nedir? Kilogram metre bölü saniyedir. Olmaz. C'ye bakalım. Burası C olacak. Kuvvet enerji diyor. Kuvveti tabii ki Newton olarak alıyoruz gene. Enerjiyi de Newton metre olarak alıyoruz. Tabii Newton metre aynı zamanda Joule'dür. Bu da olmaz. D'ye bakalım. Kuvvet ivme diyor. Newton ivmede metre bölü saniye kare. Bu da olmaz. E şıkkına bakalım. Torkta gene Newton metre. Eylemsizlik torku da kilogram çarpı metre kare. Bu da olmaz. D de olmaz. E de olmaz. Doğru cevabımız A seçeneği sevgili öğrenciler. Bu arada Newton'u tekrar bir hatırlayalım. <coughs> Newton neydi? M çarpı A'dan yani kilogram çarpı metre bölü saniye kare olarak olduğunu unutmayalım. Aklınıza takıldığında şunu yazın. F eşittir MA en bildik formül. Kilogram yazın bunun yanına. Buna da metre bölü saniye kare yazın. Dolayısıyla Newton'un neye eşit olduğunu bu şekilde hatırlayın sevgili öğrenciler. 7. sorudayız. Transformatörlerle ilgili soru. Girişte 110, çıkışta 220 sevgili öğrenciler. L'nin sarım sayısı M'ninkinin 10 katına eşitmiş. K'nın sarım sayısı P'ninkinin kaç katına eşittir diye soruyor. Şöyle yapacağız. V1 bölü V2, yani en baştakine V1, en sondakine de V2 dersem eğer. Buradaki K ile M'yi eşittir deyip sarım sayılarının çarpımı L ile P'nin sarım sayılarının çarpımına oranıdır. Bunları oranlarsak 110 bölü 220 eşittir NK çarpı N diyeceğim. Çünkü L'nin sarım sayısı M'ninkinin 10 katıymış. O halde NL yerine de ben 10N diyeceğim. Buraya da NP diyeceğim. Ve oranlarsam eğer N'ler küçük N'ler birbirini götürdü. Buradan NK bölü NP oranı 1100 bölü 220. Bu da 5'e eşit olacak. Hocam bunu nereden buldunuz derseniz sevgili öğrenciler. Şöyle buldum. 110 eşittir NK bölü NL, yani K'nın L'ye oranı sarım sayıları V üstünü verecektir. Yani buradaki çıkışı verecektir. Buradaki çıkışla buradaki çıkış birbirlerinin aynıdır. O halde V üstünü bir kez daha sağdaki transformatör için yazarız. Orada da NP bölü NM bölü NP'dir. Bu da 220'ye eşit olacaktır. V üstü yerine buradaki ifadeyi yazdığımız zaman buradaki ifadeye ulaşmış oluyoruz. Bu şekilde çözdüm sevgili öğrenciler.
8. soru 3 boyutlu uzayda bir elektromanyetik dalga artı z yönünde ilerlemektedir diyor. Buna göre dalganın E ve B bileşenlerinin yönleri verilenlerden hangileri olabilir diye sorulmakta. Sevgili öğrenciler, B eksi x iken B'nin hem eksi x'te hem de artı x'te salınım yaptığımı bilmemiz lazım. E artı y iken E'nin de hem artı y'de hem de eksi y'de salınım yaptığını bilmemiz lazım. B eksi x'te salınım yaparken şunu da şöyle yazalım. E'yi de x'ini de belirtelim. Yani eksi x olursa bir kere artı x de olacaktır. Y de eksi y iken mutlaka artı y de olacaktır. Yani B eksi x iken artı y diye bir şey söz konusu olamaz. Ya da E eksi y iken artı x diye bir şey söz konusu olamaz. Dolayısıyla buna uygun olarak seçeneklere baktığımızda B'nin eksi x olduğunu görüyoruz. Peki B'den artı x var mı? Üçüncü seçenekte artı x olduğunu görebiliyoruz. E'ye bakalım. Artı y var mı? Onun eksi y'si var mı? Var. Ama B'ye baktığımız zaman, yani ikinci yargıya baktığımız zaman B'yi eksi x aldığımızda bu sefer B'yi artı y olarak göstermiş olmaz. Yani B x ekseninde salınım yapacak. E de diğer eksende salınım yapacaktır ve eksi sürekli birbirlerine diktirler. Buna uygun seçenekte o zaman 1 ve 3'tür. Yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, 9. sorumuz elektrik potansiyeli ile ilgili bir soru. Yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bir kere skaler büyüklük olduğunu bilmemiz gerekiyor. Türetilmiş bir büyüklükte olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şöyle yazalım. Elektriksel potansiyel nedir? Mesela noktanın potansiyelinden gidersek KQ bölü D idi. Şimdi elektrik yükü olarak Coulomb alıyoruz. Uzaklık olarak metre olarak alıyoruz. Sabit olarak da, yani K sabiti olarak da Newton metrekare bölü Coulomb'un karesini alıyoruz. Tüm bu değerleri yerine yazdığımızda elektriksel potansiyel enerjiyi biz V olarak gösterebiliriz. Yani bunun birimi volttur diyoruz sevgili öğrenciler. Cevabımız üçüncü yargı da birimi volttur. E seçeneğidir diyoruz ve 10. sorumuza geçebiliriz. Sevgili öğrenciler, 10. sorudayız. Birinci uyarılma seviyesine uyarılan bir X atomu var. Temel hale dönerken tek dalga boylu bir ışıma gerçekleştiriyor. Planck sabiti ve ışık hızı bilinenlerle niceliklerden hangileri bulunabilir diyor. Burada bir görsel yapıştırdım sizin için sevgili öğrenciler.
İkinci seviyeden birinci seviye temel hale düşerken <coughs> belirli bir foton yayınlamış ve fotonun dalga boyunu tabii ki merak ediyoruz ama burada tabii ki enerji bilinemediği için sonuçta frekans ve dalga boyu ile ilgili bir şey söyleyemeyiz. Çünkü E eşittir H çarpı C bölü lambdaydı ya da bir başka ifadeyle E eşittir gene H çarpı F idi. Açısal momentumda N çarpı H bölü 2pi idi. Açısal momentumdaki değişiklikte her iki farklı enerji seviyesindeki açısal momentumlar arasındaki farkı almamızla alakalıydı. Yani delta L eşittir L2 eksi L1. Biz tabii ki ışıma sonucu atomun açısal momentumdaki azalma miktarını bulabiliriz. Ama ışığın frekansı ve dalga boyunu dediğim gibi görselde de paylaştık zaten, bulamayız sevgili öğrenciler. 11. soruya geçelim. Sevgili öğrenciler, 11. soruyu metni paylaşarak sizinle cevaplandırmak istedim. Ama sorumuzu okuyalım. Evrendeki tüm parçacıklar 4 temel kuvvetin etkisi altındadır diyor. 4 temel kuvvet ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Tek tek okuyalım. 4 tane temel kuvvet var. Güçlü nükleer, zayıf nükleer, elektromanyetik ve kütle çekimi olmak üzere. Güçlü nükleerde bu kuvvetler atom çekirdeğinde pozitif yüklü protonların ve yüksüz nötronların bir arada durmasını sağlayan kuvvet. En şiddetli kuvvettir. Olmasına rağmen atom çekirdeği boyutunda etkilidir sevgili öğrenciler. Zayıf nükleer pek çok parçacığın ve atom çekirdeğinin kararsız olmasından sorumludur. Güçlü nükleer kuvvetler gibi etkisi atom çekirdeği boyutlarında gözlenen kuvvettir. <coughs> Elektromanyetik kuvvet elektrik yükleri arasındaki etkileşmeleri tanımlar. Durgun elektrik yüklerinin çevresinde elektrik alan oluşur ve durgun yükler yalnızca elektrostatik etkileşmelerde bulunur. Hareket eden yükler ise çevrelerinde manyetik alan oluşturarak elektromanyetik etkileşmelerde bulunur. Aynı cins elektrik yüküyle yüklü cisimler birbirini iterken zıt yüklü olanların çekmesi veya aynı cins mıknatıs kutuplarının birbirini iterken zıt kutupların birbirini çekmesi gibi durumları yöneten kuvvetlerdir diyebiliriz. Kütle çekime geldik. Temel kuvvet arasındaki en zayıf kuvvet olmasına rağmen evrenin bugünkü şeklinde en etkili olan kuvvettir. Newton tarafından tanımlanan kütle çekim kuvveti sadece çekme özelliği gösteren bir kuvvettir. Dolayısıyla bir numaraya baktığımızda zayıf nükleer kuvvet bu kuvvetler içerisinde en etkisi zayıf olan kuvvettir diyor. Yanlıştır. Elektromanyetik kuvvet atom ve moleküllerin <coughs> bir arada bulunmasını sağlar. Doğrudur. Güçlü nükleer kuvvet nükleonları bir arada tutma görevini görür diyoruz sevgili öğrenciler. Yanıtımız 11. sorunun yanıtı D seçeneğidir diyoruz.
12. soruda çizgisel momentum büyüklükleri 4P, 2P ve P olan KLM cisimlerine eşlik eden dalga boyları sırasıyla lambda K, lambda L ve lambda M olarak verilmiş. Lambdayı biz H bölü yani H bölü P olarak biliyoruz. Yani dalga boyu eşittir Planck sabitinin momentumu oranıydı. Dolayısıyla bunları tek tek yazdığımızda lambda K eşittir dediğimizde H bölü 4P, lambda L eşittir H bölü 2P, lambda M eşittir H bölü P yapıp ve bunları sıraladığımızda cevabımız C seçeneği olmaktadır sevgili öğrenciler. Planck sabitini unutmayalım ve momentumu da unutmayalım. Ona eşlik eden dalga boyu da de Broglie lambda eşittir H bölü yani H bölü P olarak bulmuş. Buna uygun seçenek dediğimiz gibi C seçeneğidir. 13. sorumuz bir bilgi sorusu sevgili öğrenciler. LCD ve plazma teknolojisinin gelişiminde fiziğin alt alanının hangilerinden yararlanılmıştır diyor. Mekanik parçalarda bir hareket söz konusudur sonuçta sevgili öğrenciler. LCD ve plazma teknolojisinde elektromanyetizmadan ve katı hal fiziğinden yararlanılmıştır. Sonuçta burada cevabımız 13. soruda C seçeneği olmakta sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, elektrik alanımız var. Elektrik alan tabii ki artıdan eksiye doğrudur. Burayı da eksi olarak yazalım. Ne diyor? Elektrik alanı ve düzgün B manyetik alanına zıt yönlü olarak şekildeki gibi uygulanmıştır. Yani B sola doğruyken E elektrik alanı sağa doğru. Bu alanlar içinde sürtünmesi önemsiz. Yatay düzlemde bulunan artı Q elektrik yüklü cisim artı X yönünde V hızıyla hareket ediyor. Bu hareket hızıyla hareket eden parçacık için ne söylenebilir? Şimdi F eşittir QA'yı bir kere unutmamamız lazım. Parçacığa bir ne etki edecektir? Elektrik alandan dolayı bir kuvvet etki edecektir. Kuvvet de parçacık da artı yönlü olduğu için, artı Q parçacığı olduğu için bu yönde olacaktır. Yani kuvvetimizin yönü. Dolayısıyla V hızıyla hareket ederken hızlanacaktır. Çünkü bir hızlanma meydana getirecektir kuvvet. O halde artı x yönünde hızlanır bir kere doğru cevabımız olacaktır. Peki artı x yönünde sabit hızlı mı hareket yapar? Zaten artı x yönünde bir hareketimiz söz konusu. Buna ilaveten bir kuvvet onu hızlandıracaktı. Yanlış. Artı x yönünde yavaşlar durur. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bu da yanlış. Eksi y yönünde sapar diyor. Manyetik alan onu saptırmayacaktır. Çünkü manyetik alana paralel gitmektedir. Dolayısıyla paralel gitmesi onu Ne eksi yönünde ne de artı yönünde saptırmayacaktır. Cevabımız başlangıçta söylediğim gibi A seçeneğidir. Bir başka videoda buluşmak üzere sevgili öğrenciler. Bu 8. idi. 9. videoyu hemen 1-2 gün içerisinde çekeceğim sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.